Merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugün daha önce kanalda paylaştığım uygulamanın sonucunu sizlerle değerlendireceğim. Şimdi ekranda görülen orkidemize neler yapmıştık? Geriye dönüp izleyelim. Bundan 6 ay önce eski videosundan kesitler izlemektesiniz. Dokunuşu yapacağım. Bu işlem orkidenizin sağlığı için çok önemli. Görmüş olduğunuz hava köklerini saksının içine yerleştirelim. Ancak bu işlemi yaparken zarar vermeden dikkatlice yapalım. Kırmamaya dikkat ediyorum. Bu kökler zamanla orkide saksısının iç kısmına doğru büyüyecek. Ve orkide bu köklerden su ihtiyacını karşılayıp güzel gelişimler gösterecek. Evet, işte böyle. Evet, video ve uygulama bu şekilde devam etmişti. Yapılan uygulama kökleri çürüyen ve sağlığını kaybeden orkideler için önemli bir uygulama olduğundan bahsetmiştim. Buradaki amacımız orkidenin hava köklerini saksı içinde değerlendirerek orkidemizi yeniden sağlığına kavuşturmaktı. Bakalım amacımıza ulaştık mı? Orkidelere verilen en büyük zarar çok fazla su vererek köklerini çürütmektir. Evet, saksı içerisine aldığımız kökler gayet aktif ve sağlıklı gözükmekte. Kökleri çürüyüp azalan orkidelerin ölümü bilinen ve beklenen bir sonuç. Öncelikle doğru bakım ile bu duruma getirmemeliyiz. Oldu ki geldi, bu yöntemi kullanarak yeniden köklenmesinin önünü açabiliriz.
Bu uygulamadan sonra bazı izleyiciler köklerin bu şekilde kırıldığını ve benim bu şekilde fayda sağlayamayacağımı iddia etmişlerdi. Bu videoda onlara da cevap vermiş oldum. Amacım doğru bakımı deneyerek ve tecrübe ederek sizlerle paylaşmak. Orkidelerin gerçekten özel çiçekler olduğunu düşünüyorum. Bakımı bir o kadar zevkli. Hatıraları ile uzun yıllar yaşatabilmek mümkün. Bunun için kanalda bulunan tüm videolar bölümüne tıklayarak ilk yüklenenlerden itibaren tüm videoları izlemenizi tavsiye eder. Sağlıklı günler dilerim.